Korkulan oldu. Sincan cezaevinde koronavirüs testi pozitif çıktı. İtalyan profesörden Türkiye'deki sağlık çalışanlarına çarpıcı uyarı. Eski Yargıtay üyesine cezaevinde zulüm. Günün haberleri başlıyor. Koronavirüs salgınının en çok etkileyeceği yerlerin başında gelen cezaevleri acil sinyal vermeye devam ediyor. HDP'li vekil ve Meclis İnsan Hakları Komisyonu üyesi Ömer Faruk Gergerlioğlu, Ankara Sincan Cezaevi'nde 70 yaşındaki bir kişide koronavirüs testinin pozitif çıktığını ve bunun Adalet Bakanlığı'na bildirildiğini söyledi. Gergerlioğlu Twitter'daki paylaşımında 2 haftadır konunun aciliyeti için çırpınıyoruz, geçiştiren açıklamalar duyuyoruz. Adalet Bakanlığı nereye kadar? Adil, eşit infaz ve yargı paketi derhal çıkmalı ifadelerini kullandı. Geciktirilen tedavisi nedeniyle akciğer zarı iltihaplanan, durumu ağırlaşınca kaldırıldığı hastanede acil ameliyata alınan eski Yargıtay üyesi Mehmet Sait Demiröz, ameliyat sonrası enfeksiyon riskine rağmen cezaevine geri gönderildi. Bold Medya'nın özel haberine göre Konya Ereğli T tipi cezaevinde kalan ve 13 yıl 6 ay hapis cezasına çarptırılan 56 yaşındaki Demiröz halen rutin kontrollere götürülmüyor. Cezaevlerinde oldukça yavaş olan sağlık hizmetlerini daha da yavaşlatan koronavirüs salgını dolayısıyla daha büyük risk altında. 3,5 yıldır tutuklu bulunan Demiröz'ün eşi Melek Demiröz, cezaevi ve şu andaki salgın şartlarında yaşamaya devam ederse eşinin organ yetmezliği sorunuyla karşılaşabileceğini, ayrıca kalp krizi riski bulunduğunu vurguladı. Eşinin ölümden döndüğünü ifade eden Melek Demiröz, doktor bir gün sonra gelseydi eşinizi kurtaramazdık dedi. Son duruşması 27 Şubat'ta oldu. Ameliyat durumunu mahkemeye raporlarıyla sunmamıza rağmen dikkate almadılar, tahliye etmediler ifadelerini kullandı. Gülen cemaatine hedef alan soruşturmalar kapsamında 21 Temmuz 2016'da tutuklanan Mehmet Sait Demiröz, 2 ay Sincan cezaevinde kaldıktan sonra Konya Ereğli T tipi cezaevine gönderilmişti. Son 2 aydır 10 kişilik koğuşta yaşam mücadelesi veren ve dosyası Yargıtay tarafından usul yönünden bozulan Demiröz'ün mahkemesi devam ediyor.
Sono arrivati e stanno arrivando.
İtalya'da koronavirüs ile mücadelede sembol haline gelen Bergamo Hastanesi'nde çalışan Profesör Doktor Luca Lorini, İtalya'da hükümetin önlem almakta geç kaldığını, 15 gün erken davranılması gerektiğini ifade etti ve Türkiye'deki sağlık çalışanlarına seslenerek büyük rakamlara kendilerini hazırlamalılar sözlerini kullandı.
Devo dire che la macchina da guerra che si è messa in atto in questo momento è eccezionale. Effettivamente ci sono
Salgınla mücadelede dışarı çıkmayın yerine kimse kimseyle buluşmasın mesajının daha yerinde olduğunu belirten İtalyan doktor, birilerinin size sokağa çıkma yasağını diretmesini beklemeden bu müdahalenin yapılmasını derhal isteyin. Bu virüse karşı en etkili ilaçtır vurgusu yaptı.
İtalya'da Kovid-19 salgını nedeniyle ölenlerin sayısı son 24 saatte 743 artarak 6820'ye yükseldi. Ülkedeki vaka sayısı ise 70 bine dayandı. Yazar İsrafil Kumbasar maskeli kişiler tarafından darp edildi. MHP'li Grup Başkan Vekili Erkan Akçay, Kumbasar'ın fotoğrafını bu yakışıklı kim notuyla paylaştı. MHP'li bir başka milletvekili Arzu Erdem ise canıma değsin, yüreğim soğudu, ellerinize sağlık yiğitler. Ülkü Ocakları hesap sorar paylaşımı yaptı. CHP İstanbul Milletvekili Sezgin Tanrıkulu, skandala ilişkin bu paylaşım, paylaşanın temsil ettiği kimlik nedeniyle hukuk devletinin, yargının, güvenliğin çöktüğünün, bittiğinin resmidir. Başka bir şey yazmayacağım yorumunda bulundu. Gazeteci Erk Acarer de saldırıya tepki göstererek toplanıp adam dövüyor ve bunu MHP Grup Başkan Vekili olarak paylaşıyorsunuz öyle mi? Pes. Bu ülke bir gün bölünürse bu kesinlikle sizin sayenizde olacak dedi.
Kepçeyle aronya bitkimizi söktü şu anda. Onları ben doku kültüründe üretmiştim. Allah'ım. Bütün aronyalarımızı söktüler. Bakın cezası. Allah'ım inanılır gibi değil. Bunlar doku kültüründe üretildi. Tek tek doku kültüründe üretildi bunların hepsi. Allah'ım bakın. Bir inat uğruna.
Pamukkale Üniversitesi Rektörü Hüseyin Bağ'ın üniversite bünyesinde uzun yıllardır faaliyet gösteren yerli tohum ve bitki üretim merkezine ait milyonluk projelerin yürütüldüğü tarlalara dozerle girme talimatı verdiği, öğretim üyelerinin de tartaklandığı görüntüler ortaya çıktı.
Bakın çekiyor, bakın kolumdan çekiyor. Güvenlik görevlisi beni şu anda çekiyor ve ittirdi. Şu anda öğretim üyelerini tartaklıyorlar şu anda.
Görevlilerin, öğretim üyelerinin
Öğretim üyelerini tartaklıyorlar. Rektör bey de izin veriyor. Görüyorsunuz rektör bey de.
Konuyla ilgili olarak rektörlükten hiçbir açıklama yapılmazken, üniversitenin bir yapısına kanalizasyon kanallarının geçirileceği gerekçesiyle aylarca emek verilen çalışmaların bulunduğu tarlada kazı işleminin gerçekleştirildiği belirtiliyor.
Rektör bey çalıştırın dedi. Rektör bey çalıştırın dedi.
Skandala tepki gösteren ve kendilerini dozerin önüne atarak engel olmaya çalışan Profesör Doktor Ali Ramazan Alan'la Profesör Doktor Fevziye Çelebi Toprak, rektör eliyle tam bir bilim katliamının yapıldığını söyledi ve Türkiye'nin gıda geleceği bu projeye bağlı. Yerli tohum ve bitkiler üretiyoruz. Tüm karşı çıkışlarımıza rağmen engel olamıyoruz. Tüm kamuoyunu bu katliamın durdurulması için göreve çağırıyoruz sözlerini kullandı.
Bitkimizi söktü şu anda. Onları ben doku kültüründe üretmiştim. Allah'ım.
Bütün avranyalarımızı söktüler. Bakın cezası. Allah'ım, inanılır gibi değil. Bunlar doku kültüründe üretildi. Tek tek doku kültüründe üretildi bunların hepsi.